Türkiye'de aynı anda 10 farklı şehirde meydana gelen depremde zarar gören depremzedeler için Almanya'da yapılan bağış kampanyaları aralıksız devam ediyor. DİTİB Lünen Brambauer Camii Kadın Kolları tarafından hazırlanan yardım kampanyasında alan da gönüllü, satan da gönüllü olarak depremzedelere destek verdi. 3 gün süren kampanyada yiyecek satışlarının yanı sıra yeni Müslüman olmuş Alman ve Polonyalı kadınların dezenfeksiyon ürünlerinden ve gönüllü olarak açılan mısır standından elde edilen gelirler de depremzedelere bağışlandı. Öğrencilerin harçlık ve kumbaralarını da bağışladığı kampanyada 70 bin Euro'dan fazla gelir elde edildi. Cami Dernek Başkanı Hasan Örenbaş, Başkan Yardımcısı Şaban Çağ, Kadın Kolları Başkanı Meral Eroğlu, Genç Anneler Sorumlusu Zeynep Şevikel, Cami Din Görevlisi Nurettin Midilli, öğrenciler ve vatandaşlar BRTV'ye açıklamalarda bulundu.
Bilindiği gibi pazartesi sabahı bir acı haberle uyandık maalesef. Türkiye'mizde olan deprem felaketiyle. Bütün hafta boyunca zaten kampanyamız devam etti ve gördüğümüz gibi dün de bugün de böyle bir satış imkanı sunuldu. Çoğu hibelerle oldu. Vatandaşlarımız evlerinde yaptıkları, gençler, genç kızlarımız olsun evlerinde yaptıkları çeşitli yiyeceklerimizle destekledik bu kampanyayı.
Bu olay bizi, bütün Müslümanları, bütün dünyayı derinden üzdü. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı, her şey Allah'tan. Elimizden gelen her şeyi deprem bölgesi için, cennet vatanımız için yapmaya çalışıyoruz.
Biz Ulu Cami Kadın Kolları olarak düşündük ki Cuma günü camimiz adına bir şeyler yapalım. Sadece kadın kolları ve yönetim olarak. Cumartesi günü sadece cemaatimizin yapacağı katkılarıyla satışları da cemaatimizin aldığı ürünlerimizle yapmayı düşündük. Allah razı olsun, gerçekten de çok büyük katılım var. Bugün sadece gerçekten Brambauer cemaatinin hazırladığı ürünler, camimizden hiç kimse biz bir şey yapmadık ki gelenler de Burambar'dan. Almanlar, dostlarımız bile gelip alıyorlar.
Çocuk anneleri olarak küçük ufak bir kermes düzenledik. Gelirimiz de depremzedeler için olacak. Burada bütün anneler, herkes bir şey yaptı getirdi. Dün lahmacunumuz, gözlememizin geliri oldu. Bugün de ufak kermesimizin geliri oldu. İnşallah elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Biz de böyle kendimizi hafifletebiliyoruz. Yardım amaçlı, yardım yaparak. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Sadece dua ve maddi şekilde yapabiliyoruz.
Milletçe yaralandık. Milletçe hep beraber göçük altında kaldık. Ama dualar ediyoruz. Camimizde dua vakitlerimiz var. Kardeşlerimiz kenetlendi. Milletçe kıyama kalktık. Bütün dünyada millet varlığımızla beraber. Hatimler okundu. Her vakit Yasinler okuduk. Kardeşlerimiz, öğrencilerimiz dualar ettik. Hayır kampanyalarımız oldu. Gönül zenginliğini insanlarımız, cemaatimiz ortaya koydu. Allah herkesten razı olsun.